Şimdi öyle bir mekandayız ki gerçekten hayret edeceksiniz. Daha önce ben bu arkadaşı kuymakla Nusret'e rakip diye çekmiştim. Gerçekten rakip. Kuymağı öyle bir uzatıyor ki bu zamana kadar uzattığı kuymakları toplasak, arka arkaya eklesek dünyayı 4 kere dolanır. Ve burada simitçi var. Simit and Cheese. Yani Türkçeyi bütün dünyaya öğreteceğiz. Cheese İngilizce biliyorsunuz peynir, simit bizim simit. Ama beraber söylediğinizde simitçiyiz oluyor. Kim bu simitçi? Hadi gelin birlikte tanıyalım. Hadi bakalım.
İsmim Muhammed Koç. Rotterdam Simit and Cheese şubesinin işletmecisini yapıyorum. Yerimiz Rotterdam'da. Kahvaltı ağırlıklı bir mekanımız var. Bu iş kahvaltı meraklı bir insanım. Kahvaltıyı çok seviyorum. Sabah, öğlen, akşam hiç fark etmez. Saat fark etmez. Kahvaltı günün her öğününde kahvaltı yapmayı çok seven bir insanım. Dedim bu işi madem çok seviyorum o zaman bu işi neden yapmayayım diye düşünmeye başladım. 2018'den beri bu işe başladım. Bir 6 sene olacak şimdi. Tereyağlı simidi, İstanbul Sokak simidi, Ankara olmak üzere 4-5 çeşit simidimiz var. Simit and Cheese zaten ismi hem İngilizce hem Türkçe. İkisini birleştirdiğiniz zaman Simit Cheese ismi çıkıyor ortaya. Biz Türkiye mutfağını Hollanda'da insanlara sevdirmeye çalışıyoruz ve bunun için inanılmaz çok çalışıyoruz. Ve bu işte de iddialı olduğumuzu düşünüyorum. Zaten insanlar bizi kuymak diye hatırlıyor. Yani kuymakçı, peynirci, cheeseman diye hitap ediliyoruz. Hani bu da bizi sevindiriyor çünkü dışarıdan inanılmaz bir talep var. İşte Belçika'dan gelen misafirlerimiz olsun, Fransa'dan gelen misafirlerimiz olsun, Hollanda'nın en uzak şehirlerinden bizi ziyarete gelen misafirlerimiz sırf kuymak için geliyor. O da bizi çok mutlu ediyor. Ya şöyle başladı. İnsanlar buraya kahvaltı için geliyor ve o ambiyansı biz en iyi şekilde yaratmaya çalışıyoruz. İşte sadece sırf çay içelim, kahvaltı yapalım değil de işte ailecek ayda, haftada bir kere geliyorlar. Biz bunu nasıl güzel bir şekilde yaşatırız diye düşünmeye başladık ve ben daha önce söylediğim için kahvaltı ve kuymayı çok seviyorum. Dedim ki bu kuymağı bir şov haline getirelim. Hollanda'da bir ilk yapalım ve Bu da patladı. Yo estağfurullah, bir fenomen değiliz ama işimizi sevgiyle, aşkla yapıyoruz. Yani çok çalışıyoruz. Günde 15-16 saat emek sarf ediyoruz. Ve emeğimizin karşılığını alıyoruz çok şükür. Babam bizi yalnız bırakmıyor. Eşim keza öyle sürekli destekliyor. Yani biz burada bir aile yeriyiz. Çalışanlarımızla, misafirlerimizle bir aile gibiyiz. Yani o yüzden sevgimizi katıyoruz, emeğimizi katıyoruz, aşkımızı katıyoruz ve bu da her şeye yansıyor. Sağ olsunlar bütün ziyaretçilerimize, misafirlerimize, bizleri yalnız bırakmadıkları için, bizi destekledikleri için bu bizi sevindiriyor, bizi mutlu ediyor ve bize motivasyon veriyorlar. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz onlar için. Soru sürekli soruluyor, franchise talepleri de oluyor. Ama nasip kısmet diyorum ben de. İleride neden olmasın? Ya haftada yani bir rakam vermek doğru olmaz ama yüzlerce gidiyor diyebilirim. Çok çalışsınlar, pes etmesinler ve sevgilerini ve aşklarını katsınlar. O zaman istedikleri yere gelebilirler. Şunu diyoruz, lafı uzatmıyoruz, kuymağı uzatıyoruz.